Selamlar. Bugün e, Long kurs serisinden bir kurs olan A I for Everyone kursu üzerine konuşacağım. Hemen ekran paylaşarak başlayayım. E, daha önce hep short kurslar tanıtıyordum. E, ilk defa bir long kurs tanıtmış olacağım. Long'la short'un ne farkı var? Kısaca hatırlatayım. Short'lar Deeplearning nokta A I'nin kendi web sitesi üzerinde. Long'larsa yine Deeplearning nokta A I'nin hazırladığı ama Coursera üzerinde bulunan kurslar. Bunun ne farkı var? Coursera üzerinden belki bilmiyorsunuzdur. E, kurs videolarını ücretsiz izleyebiliyorsunuz. Fakat sertifika falan almak için aylık abone olmanız lazım. E, sanırım kırk elli dolar bir, bir paraya. Ama ben o ücreti bir kere de vermektense önce videoları ücretsiz izliyorum. Birkaç kurs biriktiriyorum. Sonra aylık abonelik açıp sertifika alıyorum. Ee, o yüzden klasik döngüyle başlayayım. Şimdi kursun adını söyledim. L bir Long birinci kursumuz. Ee, hep kurgu gereği e, kurs hakkında kısaca not okurum. Bu kurs ne işe yarar diye. Şimdi bir iki tane not aldım, onları söyleyeyim. Bu kurs böyle yapay zeka hakkında genel bir giriş sağlamakta. Özellikle teknik olmayan e, çalışanlar için tasarlanmış ancak mühendisler veya e, A I'yi öğrenmek isteyenler için de faydalı bir kurs. Şimdi kurs içeriğinde temel kavramlar var. İşte yapay zeka, makine öğrenmesi, derin öğrenme, veri bilimi gibi terimleri e, açıklamasını sağlıyor. A I'nin gerçek sınırları ve e, potansiyelini öğretiyor. Birkaç A I projesinden bahsediyor. İşte makine öğrenmesi veya veri bilimi projelerin iş akışı, proje seçimi, A I ekibi çalışma, teknik araçlar gibi detaylardan bahsetmiş oluyor. E, A I ve toplum diye bir bölüm var. Orada da e, işte ön yargı, etik sorunlar gibi durumlardan bahsediyor. E, yani özetle aslında A I hakkında temel bir anlayış kazandırmayı hedefliyor bu kurs. E, gerçekten şöyle bir e, şey yapacağım. Ben normalde kursları izledikten sonra böyle ekran görüntüleri koyuyorum. Bu kurs benim benim için e, hani e, işin içinde olduğum için bir tık hafif bir kurs gibi görünüyor olsa da yine de birçok insanın aslında bu keywordleri bilmeden bu ekosistemde bulunduğunu da gözlemliyorum. O yüzden şey yapmadan, hafifliğiyle ilgilenmeden e, sağlıklı bir şekilde bu kurs e, izlenebilir. Ben şöyle e, şey yapayım, birkaç ekran görüntüsü bahsedeyim. Tabii ki hiç yani supervised, unsupervised gibi kavramı bilmiyorsanız burası size anlatmış oluyor. Aslında işte input'u A olan bir şeyi B diye gösterebiliyorsanız, e, onu böyle tanımlayabiliyorsanız bu bir supervised learning'tir vesaire gibi e, e, yapılardan bahsediyor veya input olarak, olarak neler alınabileceğine dair e, bilgiler sunuyor. E, yine hani şaşırtıcı bir şekilde L L M'lere dokunmuştu kursun bu kısmı. Ben hani biraz daha belki ilerleyen bölümlerde bunu anlatır diye düşündüm ama e, tabii ki hani Computer Vision ve N L P'ye göre daha daha ağır demek benim çok bileceğim bir şey değil. Burada mesela Dil modellerinin nasıl çalıştığını, aslında bir sonraki kelimeyi tahmin ettiğini falan vurguluyor. Zaten ChatGPT kullanan biriyseniz siz de bunu deneyimlemişsiniz. E, performansın hani artan datayla nasıl etkilendiğini gösteren bir grafik. Mevcut traditional, yani geleneksel e, yapay zeka ile işte küçük sinir ağıyla orta veya büyük sinir ağlarına refleksini göstermiş performans açısından. Ee, yine bir dataset örneğinden bahsetmiş. Daha önce hiçbir böyle C S V vari bir datasette çalışmadıysanız aslında o, o bir sütunda oluşan bir hani hedef kolonun diğer bütün kolonların o hedef kolonu etkileyen parametreler olduğunu e, gösteren bir şey yapı. Bir de yine makine öğrenmesi veya şey proje çalışmadıysanız aslında data sizin için her zaman kusursuz, tertemiz ve sorunsuz değildir. Mesela burada örnekte görüyorsunuz. E, ikinci, üçüncü ve her neredeyse her satındaki bir tane sütunla ilgili bilinmiyor e, şeyi var, e, bilgisi var. Bunlar sorunlu ve şey data demek. Yine iki tane klasik kavram çıkıyor karşımıza. Machine Learning ne, Data Science ne? Aslında tam olarak şeyi anlatmaya çalışıyor. İşte makine öğrenmesi A I sistemlerini çalıştırır veya data science ne yapar gibi bu ikisinin arasındaki genel farkı anlatıyor. Daha sonra derin öğrenme kavramı çıkıyor hayatımıza. Hani neden adı derin öğrenme? Aslında bunu sağlayan şeyin bu sinir ağlarındaki katman yapısından kaynaklı olduğunu söylüyor. Ha, yine genelce bir küme çizmiş. Mesela deep learningçi, machine learningçi, yapay zekacı ve data science olan kısmının kesişimini görebiliyorsunuz. Bu title kar- karmaşasını ben de karşılaşıyorum. Mesela yakın zamanda Generative A I ile ilgili birisi var. Kendine data science demiş diye birisi yadırgamıştı. Halbuki aslında bu ne kadar kesişen, yani birbirine siyah ve beyaz kadar fark olmayacağını gösteren bir e, diyagram bence çok kıymetli. Ee, evet, yani data ile ilgili detay bilgilerden bahsetmişti. Yani güçlü ve zayıf yanlarını bahsediyor makine öğrenmesi problem setlerinin. Ee, yine işte şey adımlarından, hani böyle kritik adımları nedir bir veri bilimi projesinin? Veri analiz, şey yap, topla, datayı analiz et. Ondan sonra te teorini ortaya at ve e, ona göre şey üret, e, çözüm üret. Yine train ve test dataseti kavramları var. Yani belki bunlar çok yumuşak gelebilir ama gerçekten daha önce hiç yapay zeka ile uğraşmamış birisiyseniz gayet normal. Bir dataset iki tane ayrı bloktan oluşur. Hatta üç ayrı bloktan oluşur da hani data train, test, validation falan, hani çok karıştırmaya gerek yok. Train veya test diyebilirsiniz. Test tabii ki train kümesini temsil etmeli vesaire gibi veya işte burada görüyorsunuz normalde e, e, işte işte hepsini okey demiş. Başarı oranı altmış yedi. Niye? Çünkü üç taneden iki tanesini tutturmuş gibi. Ee, işte yani problem olan durumlardan bir tanesi yani yüzde yüz bir başarı e, şey yapması. Ben bazen şöyle söylüyorum. Mesela bilgisayarda görü problem seti için eğer siz gözünüzle ayırt edemiyorsanız bunu yapay zekada görüntü işlemeden beklemeniz çok mantıklı değil. Çünkü niye? Gözünüz zaten ayırt edemiyor onu. Ee, yani teknik olarak işte aynı veri sistemi için. Yine açık kaynak frameworklerden bahsediyor. Hiç duymadıysanız PyTorch, TensorFlow, e, burada yazmamış ama Keras, işte Hugging Face gibi e, platform veyahut kütüphanelerden, frameworklerden bahsetmiş. E, C P U, G P U diyecek kadar iş e, şey oldu mu derseniz evet. E, çünkü şey hani G P U kelimeleri özellikle derin öğrenme ekosistemi için çok geçerli bir şey. Cloud ne, on-prem ne, edge device ne, bunları tanıtmış oluyor. Ee, her şey böyle bir projeyi yaparken mesela burada görmüş olduğunuz bir sürüşle ilgili nasıl e, sürüş olur, sürüş kararı verilir adımlarıyla alakalı inputlar, işte araba detect et, yaya detect et, çizgi detect et, trafik ışığı var mı, engel var mı gibi, ondan sonra hareket planı yap gibi ne kadar aslında alt birimlerden oluştuğundan falan bahsediyor. Yine işte software engineer ve machine learning engineer arasındaki fark ne? Ee, buraya değinmiş oldu. Veri bilimi veya veri mühendisi arasında nasıl farklar var? Bunlardan bahsediyor. Ya dediğim gibi bunlar çok sert ve şey keskin ayrımlar değil. Tabii ki ana rolleri var bu kişilerin. Ee, ama şey değil. Ha, bir yapay zeka şey döngüsü. Daha fazla data, işte daha iyi ürün, daha fazla kullanım ve bu, bunu sağlayan daha fazla kullanım olur, daha fazla data olur, daha fazla data olur mu daha iyileşmiş olur. Model gibi o yaşam döngüsünü gösteren bir şey. Yani inanın belki ekosistemde sadece bu cycle'a bile uymayan bir sürü proje var. Nasıl uymayan? Mesela hiç data yok veya çok az data var ama mükemmel product bekleniyor. İşte bu da işin şey kısmı. Ee, yine hani beklenmemesi gereken durumlar mesela yapay zeka her şeyi çözer. Yanlış. Aslında tabii ki bu teknolojinin e, bir şeyleri, bir problem setleri çözdüğü belli. E, ama onun bir sınırı var, sınırları var. E, veya ilk defa da çalışmasını beklemek. Az önceki döngü gibi aslında farklı verilerle beslenmeye ihtiyacı var ama siz onun ilk, ilk andan beslenmesini bekliyorsunuz. Şimdi bu birinci kısım bir tık daha hafif geçmişti ama ikinci kısım biraz daha güçlü. Mesela şöyle e, bakayım. Ha e, şey böyle initial adımları nasıl olur falan demiş. İlk görü problem setlerinden bahsediyor. Resim sınıflandırma, obje tanıma, yüz tanıma, resim segment etme, track etme gibi kavramlar. Bunlar çok temel ama kavramlar zaten her bilmesi gereken kavramlar. Mesela speech ile ilgili bir şey. Bu alanla ilgili ben hiç çalışmadım ama biliyorum ki speech to text gibi problem seti var. Veya text to speech gibi e, yazıdan sese dönüştüren problem setleri var. E, yine ChatGPT'de popüler olan Generative A I ekosisteminden bahsetmiş. Sadece text üretmiyor. Onlar kod, işte resim, ses gibi e, diğer materyallerde üreten yapay zeka türü. Robotik kavramı var. Mesela diyelim ki siz ChatGPT ile tanıdınız ama robotiğin ne olduğunu merak ediyorsunuz. Aslında o dünyanın kendisini anlatıyor. E, burada da perception yani algılama, işte hareket planlama ve kontrol bunun nasıl en önemli üç bacağından oluşur, bunu anlatmış oluyor. E, genel makine öğrenmesinde ha, unstructured data bir de structured data. E tabii ki işte böyle gördüğünüz gibi tablo şeklinde dizilebilen data türü var. Bir de resim, işte ses gibi E, tabu olmayan e, deyip e, unstructured data çeşidi mevcut. Unsupervised learning diye bir kavram var. Kursun en başında supervised'dan bahsetmişti. Yani A eşittir B ya da A, B, C eşittir D gibi işaretlediğimiz, yani bu, bu cümleler işte pozitiftir, bunlar pozitiftir diye cümle yapabildiğimiz ama bir de etiket şey olan, unsupervised olan, yani ona e, bizim işaretle veya yönergeyle belirtmediğimiz, sınıflandırmadığımız veri türleri var. Bir diğer kavram transfer learning. O da nedir? Mesela yüz bin tane resimle aslında araba detect etmeyi öğrenmiş bir yapay zeka sistemine işte golf arabasını detect ettiriyorsunuz. Ee, belki yüz tane resimle. Ee, bu nasıl olabiliyor? Çünkü arabayla ilgili paternleri öğrenen yapay zeka golf arabasıyla ilgili o paternlerden bazılarını yakalamasını kolaylaştırıyor. Tabii ki şunu beklemek çok güç. Bir tamamıyla yüz binlik golf araba setinden oluşmuş olsaydı başarı çok daha yüksek olurdu ama hiç bu efora girmeden e, yine de golf arabasını detect etmeyi e, sağlamış oluyor. A task'ındaki bilgi, knowledge şeye aktarılıyor, B task'ına. Reinforcement Learning isimli bir kavram var. Yani bu işte AlphaGo vesaire gibi şeylerin, e, oyunların yenen yapay zeka algoritmalarının temelinde yatan bir olay. Bir ödül ceza mekanizmasıyla çalışıyor. E, en azından hangi problem setlerini çözdüğüne yönelik fikir var. GAN diye bir kavram var. Ee, bu kavram sanırım bu yüz muhtemelen gerçek dünyada olmayan sentetik bir tane yüz. İşte knowledge graph ne demek? Bir web sitesinde bir kişiyle ilgili detay bilgiler. Ee, tabii ki burada düz bir yapı görüyorsunuz ama bu çok daha kompleks ve karmaşık bir şeyden oluşabilir. Node veyahut şeylerden oluşabilir. Ee, işte A I ve toplum diye bir başlık vardı. Ee, sanırım dördüncü şeyi haftanın e, birimi. Limitleri ne? Hype konusu her zaman gündemde olan bir şey. E tabii ki hem optimistik hem de böyle pesimist şeyler var. Ya işte insanlığı yok edecek falan falan ya da bizi yönetecek vesaire veya her şeyi çözeriz, bütün dünya sorunları çözer gibi böyle e, iki arada bir şey var. E, limitlerini biliyoruz. Mesela açıklanabilirlik diye bir seti var. Yalnız hani hani bazen mümkün diye bir yazıda buluş. Mesela örneğin bu X-ray cihazın şeyinde, görüntüsünde aslında nereye fokuslandığını ve karar verirken hangi e, resmin neresinden etkilendiğine dair bize bir çıkarım verebiliyor. Bu, bu, bu örnek için böyle ama çoğu zaman veya bazen aslında nasıl karar verdiğini bilmiyoruz. Yine e, adversarial atak var. Mesela burada tam belli değil ama biraz sonra bir muz örneğinde göstereceğiz. Bu e, şöyle söyleyeyim. Mesela bu muz örneğinin hemen yanına e, tırnak içinde soyut e, bir görüntü parçası koyduğumuzda aslında onu artık muz demekten e, şey yaptığını, vazgeçtiğini sinir ağının görüyoruz. Bu tip ataklar sinir ağını aslında yanıltan, hatta böyle sürücü araç, araçlarda da var. Yani adam stop şeyini üstüne falan giriyor ya da huniye benzer bir şey girdiğinde sistem onu huni zannediyor. Tabii ki öyle datayla beslendiği zaman artık oradan da gol yememeye başlayacak ama ilk başta e, böyle onu yanıltabilen e, yapılar olabilir. E, Bununla ilgili detaylardan bahsetti yine. Ha işte A I bu kadar işi bu tarihe kadar yok edecek ama bu kadar işi tekrar yaratacak vesaire gibi detay bilgiler de paylaşmış. Bu grafikler, sayılar kesinlikle bence büyük bir tartışma konusu ama bir etken olduğu su götürmez bir gerçek. Yine e, etki edeceği işte dünya çapındaki işler hakkında son bir grafik paylaşılmıştı. Özetle söylemek gerekirse A I for Everyone gerçekten yapay zeka ile ilgili bu temel e, kavramları anlamak açısından kıymetli bir kurs. Hiç para vermeye de gerek yok. Gelip iş kursu böyle ücretsiz diyebilirsiniz. Bende de öyle mesela quizleri çözemediğim için e, şey yapıyor. Sertifika alamıyorum ama aboneliği başlattığımı alma şansım olacak. O anlamda naçizane e, tavsiye ederim. Zaten dört tane e, long kurs var. En azından temel olması açısından hiç bilmeyen için kıymetli bir kaynak değil. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.